Halil Recber piyasadan herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat. Evet, eğitimlerimiz devam ediyor. İnternet eğitimi, sınıf eğitimi, özel eğitim. Özellikle ben bu işi yapmak istiyorum diyorsanız, tüm detaylara hakim olmak istiyorsanız, finansal piyasalarda, tüm dünya finansal piyasalarında, hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar, kriptolar, aklınıza hangi düzenli, organize borsalar geliyorsa hepsinde işlem yapmak anlamında, kendi kararınızı kendiniz vermek anlamında, bir özel eğitim sonrası dahi kendiniz bunu uygulayabileceğiniz sistemler şeklinde yapmak istiyorsanız, ister asli işiniz olsun, isterse tamamen ben bu işi yapmak istiyorum, bir trader olmak istiyorum diyorsanız veya arada da olsa bakayım, kısa vadeli, bugün acaba ekran karşısına oturduğumda şunu alıp şunu satabilir miyim? Veya nereden almalıyım, nereden satmalıyım? Veya bugün hiçbir şey yapma ama alternatifleri bul, istediğin zaman istediğin şekilde işlem yap mantığıyla hareket etmek istiyorsanız. Borsada oynamak istiyorsanız, bakın borsada aslında şöyle bir handikap da söz konusu. Yıllardır tecrübesi olan birçok insan borsada oynamak terimine biraz tabiri caizse alerjik davranır. Ama bence borsada oynamak diye bir şey kesinlikle vardır. Borsada oynamak çok önemlidir. Aslında sırf borsada oynamak değil, hayatın her aşamasında birçok noktasında oynamak vardır. Oynamaktan kasıt da eğer bir konu üzerinde planınız, disiplininiz, sisteminiz, yönteminiz varsa en güzel şekilde oynayabilirsiniz. Futbol oynamak bir taktik meselesi, akıl meselesi. Herhangi bir spor alanı dışında yapmış olduğunuz bir faaliyette dahi oynamak aslında size bir zaman ayırıp sistem, disiplin, yöntem, metot üzerinden gittiğiniz takdirde hayatın kendisi aslında bir oyun olduğu için keyif almanızı da sağlar. Borsada oynamak kelimesi bence birçok tecrübeli insan yanlış diyerek aslında kendilerinin yanlış yaptığının farkında değiller diye düşünüyorum. Bu benim kendi bakış açım. Çünkü ben oynamak kelimesinin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten iyi oynayabilirsiniz ama bir oyun planınız olması gerekir. Gün içi oyun planı, birkaç güne yönelik oyun planları, birkaç haftaya yönelik oyun planları, birkaç aya orta uzun vadeye yönelik oyun planlarını çıkartabilirsiniz. Bunu da ben özel eğitimde özellikle detaylı bir şekilde sizlere anlatıyorum. Kesinlikle bu eğitime katılan arkadaşlarım birçoğu genelde şunu söylüyorlar. Keşke bu eğitime daha önceden katılsaydım. Ve ben de olabildiğince tecrübelerimi paylaşıyorum. Çünkü yaptığım çalışmaların tamamında kendi sistemimi, kendi yöntemimi anlatıyorum arkadaşlar. Yani bu anlamda dönüp baktığınızda tüm dünya finansal piyasalarında uygulayabileceğiniz, bu eğitimin hemen arkasından uygulayabileceğiniz, benim kendi geliştirdiğim patentli, telif hakkı, marka hakkı olan sistemleri sizlerle paylaşıyorum, anlatıyorum. Bu açıdan ben sizlere bu sistemin çalışması açısından %80, %90, %100'lere kadar yerine göre çalışabileceğini burada derslerde anlatıyorum ve sizin de uygulayabileceğinizi net olarak sizlere söyleyebilirim. Önemli olan sistem, yöntem ve bu sistem yöntem üzerinden gitmek. Evet, ve eğitim girizgahını yaptıktan sonra hemen şöyle bir dönelim Bitcoin'e. Değerli arkadaşlar, Bitcoin'de biliyorsunuz benim senaryom yaklaşık 13 Mart'tan beri 72.000 73.000 bölgesinin güvenli satış olduğu, bunun öncesindeki rally'yi biliyorsunuz. Nasıl yakaladık? Harika bir trend, harika bir dönem yaşadık. Bizi izleyenlerle en iyi noktalarda satışlarımızı yaptık, en iyi noktalarda alışlarımızı yaptık. Hatta 10 gün bekleyin, sonrasında asıl rally başlayacak dediğimiz süreci biliyorsunuz. Ben aslında çok trend çizgisi çekmeyi sevmem. Çünkü benim trend çizgisi çekmemin pek bir anlamı yok. Önemli olan piyasanın çekmiş olduğu trend çizgilerini görmektir. Bunu eğitimlerde size anlatıyorum zaten. Güzel bir trend çizgisi çekmiş olabilirim. Ama bu trend çizgisi kırılabilir, yukarı geçilebilir. Veya çekmiş olduğum trend çizgisinin pek anlamı olmayabilir. Önemli olan piyasanın kendi çekmiş olduğu trend çizgileri. Bunların mantığını size anlatıyorum. Dolayısıyla şunu da söylemek isterim. Önümüzdeki 72 saat diyelim. Bakın geçenlerde yine önümüzdeki 72 saat dedik ve 67.000 seviyesinden aslında 71.200'den bu hareketi söylemiştim. İlk etapta 60.000'in altını görürüz. Sonra biraz dururuz. Bir dip çalışması yaparız. Sonra 57.5'a doğru bir hareket içinde olacağız. Hatta Nisan ayı içinde 53'leri 52'leri görme ihtimalimiz var demiştim ki bu ihtimal var mı? Hala devam ediyor. Oluşabilecek, bu saatten sonra oluşabilecek satış dramatik bir satış olacaktır. Bunu da söylemek isterim ama 72 saat diyorum. Yani bugün pazar olduğunu düşünecek olursak pazartesi, salı, çarşambaya dikkat diyorum. Eğer çarşamba gününe kadar 68.700 ya da 69.000, benim 69.000 çok önemli diyorum ya, 69.000'in altı Bitcoin'in Kader çizgisi. Bu seviyenin altında aylık kapanış, haftalık kapanışlar dahi Bitcoin'in bahsetmiş olduğum o 53 bin, ilk etap 57,5, 53 bin, 50 bin, hatta bu seviyenin altın ihtimalinin yüzde görme ihtimalini daha da arttıracaktır. Bunu söyleyebilirim. Önümüzdeki 48 saat, pardon 72 saat, yani şu çizmiş olduğum çizgi içindeki tablo şu aralıktan sonra bir satış ihtimali artacaktır diye düşünüyorum. Ola ki beklediğim hareket olmadı. 70'leri tekrar 72'leri, 71'leri daha doğrusu deneyip sonra bu satış gelecektir. Yani her halükarda satış beklediğimi biliyorsunuz. Dolayısıyla artık Bitcoin'de daha büyük resimden şöyle dönüp baktığımızda değerli arkadaşlar, Bitcoin'in ben kriptoların artık uzun vadeli boğa trendinin bittiğini net olarak söyleyebilirim. Bakın daha ortada bir şey yok yani. Herkes 85, 100, 200, 300, 500'leri bekliyor. Veya Bitcoin halving sonrası nasıl seyretmiş, bununla ilgili çok fazlasıyla yorumlar var. Ama ben halving öncesi ne olabilir diye bir çalışma yapmıştım bir ay önce. Bu çalışmaya da dönüp Halil Recber YouTube sayfamda bakabilirsiniz. Burada zaten detaylar vardır. Ben bugün özellikle Bitcoin küllerinden doğacak dediğim 15-16 binden itibaren buralara kadar gelebileceğini söylediğim videomu izleyebilirsiniz. 15-16 binden 48-50'ye gel, 52'ye gelelim, ondan sonra bakarız dedim. Gümüş içinse 100 dolarlara gidiyoruz dediğim videoyu buradan izleyebilirsiniz. 1,5 yıl önce paylaştığım bu video. Burada detayları görebilirsiniz zaten. Tarihi detayları paylaşıyorum. Şimdi buradan tekrar şuraya dönmek istiyorum. Evet, Bitcoin'de neden böyle bir beklenti içindeyim? Bunu söyleyeceğim ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bakın, Bitcoin düşerken dahi benim eğitim grubundaki arkadaşlarım bilir. Bitcoin düşerken dahi prim yapan, yeni rekorlar yapan kriptolar bulduğumu biliyorsunuz. Bitcoin yükselirken Bitcoin'den daha fazla gidebilecek kriptoları da bulduğumu biliyorsunuz. Peki bunu evet oynayarak yapıyorum. Yani kripto oynayarak, Bitcoin oynayarak yaptığımı biliyorsunuz. Yani oynamaktan kastım biraz önceki girizgahta bahsetmiş oldum. Finansal piyasalarda oynamak. Çok iyi oynanır arkadaşlar. Yeter ki oynamasını bilin. Bir oyun stratejiniz olsun, bir metodunuz olsun, disiplininiz olsun. Onun için Bitcoin'de büyük olasılıkla süreç değerli arkadaşlar uzun yıllar bir daha buraları göremeyeceğimiz bir tablo olacaktır diye düşünüyorum. Bir büyük kripto para iştahının, coşkusunun sonunda olduğumuzu düşünüyorum. Ve orta uzun vadede ben Bitcoin'de değerli arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Tekrar 15-16 bin dolarlara, 14 bin dolarlara dahi gelme ihtimalimiz önümüzdeki 2026-2027 yılına kadar potansiyel olduğunu düşünüyorum. İhtimaller arttıkça bu paylaşımlarım buradan devam edecek. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle. 69 bin dolardan 15 bin dolara geri çekilmeyi bilen bir kişi olarak, belki dünyada bunu bilen, tahmin eden kişi sayısı bilmiyorum vardır belki ama ben görmedim, duymadım. 15 bin dolardan da yeni rekorların kırma ihtimalini söylediğim süreci, önce tabii ki 48-52 sonrasına bakarız dediğim süreç. Çok da umutlu değildim ama sonunda beklediğim hareketler çok güzel gelişti ve yeni rekorlar görürüz. Sonra 3. tepeyi yaptıktan sonra uzun süreli bir dinlenme moduna geçeriz dediğim süreç vardır bu noktada. Bu benzetmeyi de ben açıkçası Borsa İstanbul'a çok benzetiyorum. Bitcoin'deki bu tabloyu. Çünkü dolar bazında, bakın dolar bazında Bitcoin tablosuna ne kadar benzediğini burada görebilirsiniz. Ben Borsa İstanbul için de 2013 yılında 5 dolardan 1 dolara düşebileceğimiz dediğim bir dönem var ki bu dalgalanmaların hepsini beni birçok tanıyan arkadaş biliyordur, bilirler. Ne kadar güzel yakaladığımız bir dönem vardı. Şunu söylemek istiyorum. Benzer tablo içindeyiz. Bitcoin tarafında, kriptolar tarafında. Borsa İstanbul için beklentilerimi paylaşmaya devam ediyorum. Takip edebilirsiniz. Şimdi hemen buradan döneceğim. AGUSD yani gümüşe. Değerli arkadaşlar, gümüş için ne diyorum? Yaklaşık 3 aydır çok olumluyum, çok olumluyum, çok olumluyum. Dip sürecinden bahsediyorum. Ve 2 ay önce şundan bahsettim. Dedim ki Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'a kadar aralıksız gümüşte ciddi bir yükseliş bekliyorum. Bu yükselişin de hedefi orta uzun vadede dönüp baktığımızda daha uzun vade, ama ben kısa vadede Temmuz'a kadar baktığımda ne demiştim? 41 dolarları görebiliriz. Hatta yıl sonuna doğru da 50 ve 50'nin üstünü görürüz demiştim. Şimdi bu süreç başladı arkadaşlar. Aynen şu yükselişin benzerini yakalamış olduğum Amerikan Nasdaq endeksi için özellikle 11 binlerdeyken çok fazlasıyla uyarmıştım, ciddi büyük bir rally başlıyor diye. Ve geçen ayda yani Mart ayında da tepe yaptık, artık bir dinlenme dönemine geçeceğiz. Özellikle borsalar tarafında Mayıs ayının hatta tüm dünya finansal piyasalarında bir türbülansa neden olabilecek bir gelişme olacak diye düşünüyordum. Bunu paylaşıyorum, bunu paylaştım. Evet, Mayıs'a dikkat, ciddi bir türbülans geliyor. Sonrasında bu türbülans sonrasında Ekim'e kadar bir toparlama dönemi olup Ekim'den Kasım'dan sonra daha olumlu havalar olacaktır diye tahmin ediyorum. Durum şimdilik borsa tarafında bu, borsalar tarafında bu. Dönelim gümüşe. Gümüş bu hafta son 11 yılın, 12 yılın en yüksek seviyesini test edeceği bir hafta olacaktır diye düşünüyorum. 34, 32,5, 34, 36 seviyesi bu hafta görülebilir mi? Mayıs ayı içinde belki görülebilir ama haftalıkta da son 11-12 ayın en yüksek seviyesine doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. Hemen alacağım. Şöyle bir karşılaştırma yapacağım. Bakalım bu karşılaştırmaya göre gümüşte şöyle alacağım. Bu hafta ilk etapta 32'leri, sonraki haftada Mayıs ayına kadar da 36'ları çok rahat görebileceğimiz bir tablo olacak gibi gözüküyor. Temmuz sonunda da 41'ler 42'leri görmüş oluruz. Yıl sonunda da 50'nin üstünü çok rahat göreceğimizi düşündüğüm bir süreç başlayacak diye düşünüyorum. Zaten hatırlayacaksınız, bakın Bitcoin'le birlikte yapmış olduğum 1,5 yıl önce gerek Bitcoin gerekse gümüşle ilgili yaptığım yorumda bahsetmiştim. Bitcoin küllerinden doğacaktır. Gümüş 100 dolara gidebilir derken bu noktadan bahsetmiştim. Ve tabloyu şöyle biraz daha çok basit bir teknik analiz yöntemiyle baktığımızda herkesin çok rahat bildiği, bakın 87'ler gözüküyor. Ben önümüzdeki 2 yıl içinde çok rahat 100 dolarları ve üstünü görebileceğimiz bir gümüş hareketinin başladığını bir süredir söylüyorum. Durum bundan ibaret. Altın, petrol, hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar ve hadi bir de Ereğli yapalım. Ereğli'de de endekse göre artık yavaş yavaş korku noktasına geldiğimiz seviyedeyiz. Ne demek korku seviyesine geldiğimiz noktaya geldiğimiz seviyedeyiz. Artık dip olduğunu düşünüyorum endekse göre. Ereğli endeks düşse de düşmeyecek kağıtların başında gelecektir. Tepkilerde de daha fazla tepki, daha fazla güçlü hareket olacak bir seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Ve son harekette de bir ayı tuzağı yaptığımızdan bahsetmiştim. Şöyle söyleyelim, bu noktadan dönüp baktığımda endekse göre Ereğli'nin potansiyeli %30, yükseliş potansiyeli kısa vadede %30 diye düşünüyorum. Hemen şöyle TL bazına döneceğim. TL bazında bahsetmeye çalıştığım ayı tuzağı çok güzel çalıştı ve geçen haftada sosyal medyada, daha doğrusu Twitter'da paylaşmıştım. Bakın bugün Ereğli günü olabilir dedikten sonra bir toparlama geldi. O da bir gün öncesinde, yani ayın 18'inde bahsetmiştim. Şimdi büyük olasılıkla 45 ve benim 62 beklediğim, bu ay içinde beklediğim 62, pardon 55 özür dilerim. Bu ay görülebilir mi? Çok yetişemeyebilir ama yine de ben potansiyel olarak olumluyum. Beklentim bu. Mayıs'a dikkat diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Eğer tüm detaylı bilgilere siz de ulaşmak isterseniz bahsetmeye çalıştığım gibi eğitimlerime bekliyorum arkadaşlar. Özellikle özel eğitim, kendinize bu işi bir meslek edinmek istiyorsanız, onun ötesinde internet üzerinden beni tüm piyasalara dair çalışmalarımı takip etmek istiyorsanız burada takip edebileceksiniz. Onun ötesinde yakında bir duyuru yapacağım tabii. Ben duyuru yapmadan asla olmayacaktır bu ama bir Telegram grubu üzerinde düşünüyorum. Daha hızlı erişebilmek anlamında, eğitim grubu arkadaşlara ulaşabilmek anlamında yapacağım. Ben duyuru yapmadan asla ne Telegram ne WhatsApp. WhatsApp zaten WhatsApp grubu yok. Telegram grubu da yok. Eğitim grubu olarak mail adresleri üzerinden size özel çalışmalar yapıyorum. Tüm detayları zaten paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Böyle bir çalışma yapmayı planlıyorum. Telegram grubu çalışması yapmayı planlıyorum. Türkiye'de ve dünyada da çok ses getirecek çalışma olacaktır. Çünkü dünya hisse senetleriyle ilgili de çalışmalar başladı. Bu çalışmaları da eğitim grubuyla başladım paylaşmaya. Biraz daha detaylı bir şekilde tüm dünya hisse senetlerinde neler oluyor, dünyanın en önemli şirketlerinin teknik analizini nasıl yapıyoruz, oyun planlarını nasıl geliştiriyoruz burada görüyor olacaksınız. Dediğim gibi katılmak isterseniz tüm eğitim detaylı bilgilerim burada. Sınıf eğitimi, internet eğitimi, özel eğitim kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesidir arkadaşlar. Kesinlikle pişman olmayacağınız bir eğitimden bahsediyorum. Dünyada böyle bir eğitim yok. Onu söyleyebilirim. Neden yok? Çünkü ben kendi geliştirdiğim sistemleri, yöntemleri anlatıyorum arkadaşlar. Onun için zaten burada da detayları görüyorsunuz. Bakın tüm dünya finansal piyasalarında uygulayabileceğiniz, yani Halil Recber'in geliştirdiği, yani benim geliştirdiğim patent hakkı, telif hakkı olan, marka hakkı olan çalışmalar. Dünya patent hakkını da bir hafta içinde alıyorum arkadaşlar. Onun duyurusunu yapacağım. Ne demek dünya patent hakkı? Tüm dünya finansal piyasalarında herkesin uygulayabileceği bir sistem ve bu eminim ki zaman içinde dünyada da uygulanıp ses getirebilecek bir çalışma olacaktır. 35-36 yıllık tecrübemi artık patente ve telif hakları, marka haklarına dökme zamanının geldiğini zaten biliyorsunuz. Yaklaşık 3 yıldır da bu patent telif hakları üzerinde çalışmalar yapıyordum. Bunların çalışmalarını yaptım. Haklarını aldım. Durum budur. Sizlere de bunu anlatmaktan gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Sizlerin de yapabileceğini çok rahat görebildiğimi söyleyebilirim. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar sağlıcaklar diliyorum. Sağlıcak diliyorum. Sevgiler, görüşmek dileğiyle.